Coinpara YouTube kanalından herkese sevgiler. Ben Anıl Aytar. Evet, moderatör ekibimiz her hafta sizler için en güncel haberleri derliyor, topluyor, bize iletiyor. Biz de sizler için sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Metaverse'te işlenen cinayetler sizce ceza almalı mı? Halka sorduk. Bakalım ne gibi cevaplar aldık. Gelin beraber görelim. Berkcan'ım gel. Sence ne gibi cevaplar aldık? İlginç cevaplar aldık. Gel. Sence Metaverse'te işlenen cinayetler ceza almalı mı? Metaverse'te işlenen cinayetler sence ceza almalı mı?
Oyun olan kısmında ise almamalı. Fakat böyle gerçek dünya gibi öldüğünde avatarın her şeyin gidiyorsa bu maddi bir şey olduğu için ceza almalı. Fakat eğer hani yeniden de devam edebiliyorsa tabii bir oyun gibi ceza almasın ama tabii eğer bir emeği gidiyorsa ceza kesinlikle almalı bence. Yani çünkü bir emek var, bir para yatırılmış oraya ve hani birisi gelip normal gerçek hayattaki gibi senin bütün emeğini elinden alıyor bir saniye içinde. Hani bu ceza alması gereken bir şey.
Ceza almalı tabii ki çünkü orada verilen bir emek var sonuçta. İnsanlar parasını yatırıp güven sağlıyor orada. Bence suç almalı yani.
Alsın.
Alsın mı?
Alsın.
Metaverse'ün ne olduğunu biliyor musun?
<laughs>
Duymadın mı? Böyle sanal gerçeklik, 3 boyutlu. Böyle gözlükleri takıyorsun böyle, VR gözlükleri var ya. Buradan mesela senin ilgini çekecek bir şey söyleyeyim sana. New York'ta istediğin bir yere alışverişe gidebiliyorsun o gözlüklerle. Sanal ortamda alışveriş yapabiliyorsun.
O zaman almasın. Yani ne gerek var?
Bak orada bir karakterin var, o karakterini öldürürlerse.
Yani ne yapabilirim? Oyun sonuçta.
Olabilir.
Niçin olabilir dediniz?
Niçin olabilir dedim. Çünkü şeylerde falan da çok sıkıntı oluyor. Piyasada insanlar psikolojik olarak etkiliyor. Bununla alakalı bir durması için olması gereken.
Ceza almalı diyorsun.
Tabii.
İnsanların psikolojisi bozulmasın.
Yani kolay ulaşım oluyor. Kolay ulaşım olunca insanları psikolojik olarak etkiliyor bence.
Eğer bir kazancınız varsa bence almalı. Suç işleyen cezasız kalmamalı.
Sanal gerçeklik diye bir şey yok kanka. Biz realde yaşıyoruz. Gerçek her şey. Gerçeklik dokunmaktır. Hissetmektir. O hissetme hissetme hikaye cinayet minayet.
Bence almalı. Herkes ceza alsın.
Niçin?
Yani niçin? Ya ülkede yani şeyler çok kötü olduğu için bence herkes hani ceza almalı.
Orada bir karakter yaratıyorsun sonuçta, bir para ödüyorsun. O karakterin zarar görürse ceza almasından yanasın değil mi?
Yani ceza almasından yanayım. Aynen. Ceza almalarını isterdim de ya tepkim ağır olurdu. Tepkim ağır olurdu.
Şu anda kripto paralarla bir alışveriş yapamıyorsun ama ileride bu alışveriş yapılsın ister miydin? Yatırım olarak aldığınız kripto paraları alışveriş üzerinde kullanmak ister miydin?
Yani aslında zaten oraya doğru gidiyor. Herkes artık hani nakit taşıyan çok azdır sokaklarda. Artık herkes de kart var ve bu yavaş yavaş kripto cüzdanlara dönecektir diye düşünüyorum. Ya zaten NFT'ler falan da hepsi Ethereum'la falan satıldığı için yavaş yavaş oraya dönüyor. Özellikle oyun içi alışverişleri veya Metaverse alışverişleri artık kripto paralarla olacak.
Orada bir yatırım yapıyoruz çünkü. Hani elimizde geçerli bir şey olması lazım. Alışveriş yapabilmemiz lazım.
Yani evet isterdim. <laughs> O güzel olurdu yani.
Çok açıklayıcı oldu. Teşekkür ederim.
<laughs> Bu kadar.
Zaman gösterir bunu. Bunun için ben bir şey diyemem. Şu anda bilmediğim, hani önünü görmediğim için bu etkiler.
İlla ki zaten devir ona doğru devam ediyor. Mecbur kullanacağız yani bir zaman sonra.
İster miydim? Ya istemezdim.
İsteme, oraya gitmesin diyorsun.
Aynen.
Niçin istemezdin? Bir yorum hemen.
Ya cebimde hani param olsun ama ne bileyim istemezdim ya yine.
Ben gerçek parayla alışveriş yapayım.
Aynen gerçek parayla alışveriş yapayım.
Gittim mağazaya, kripto düştü, ne olacak? Alışveriş yapamayacağım.
Yapamayacağım. Doğru. Gerçek paramla alışveriş yaparım ama klip parasıyla yapmam. Yapmadım, yapmam da.
Nasıl oluyor ki kanka o?
Yani şimdi kripto para yatırımları oluyor ya böyle.
Bizde de var, holaya molaya yatırdık biz. 600 milyar yattık kanka, bekliyoruz.
İnşallah çıkar.
<laughs> Bakacağız. Çıkarsa zaten trilyoneriz kanka. Buralarda işimiz yok. Ayaz'dan kurtuluyoruz. Hepinize söylüyorum ulan Ayazlarlar. Kurtuluyoruz burada.
Şimdi orada ileride bu parayla mesela alışveriş yapmak ister misin?
Yaparız tabii kanka, niye olmasın zaten şu TL'yi ML'yi kaldıracaklar. Kağıdı mağdı kaldıracaksın kanka. Olay bitecek. Her şey sanal dünya. Tertemiz. Memleket neresi?
İzmir senin.
Ben Sinopluyum kanka. Zaten buranın yarısı Sinoplu, yarısı Giresunlu. Takılıyoruz.
Teşekkür ederim.